Herkese merhaba. Bugün örgülerin üstüne nakış işlenmesini göstereceğim, böyle motif. Ee, ben bunları yapmıştım bir tane hırkanın ön yüzüne. Şöyle göstereyim yakından. Şimdi size gösterirken buraya bir tane daha çiçek motifi yapacağım. Bende şöyle bir etamin iğnesi vardı. Siz herhangi bir iğne kullanabilirsiniz evinizde olan. Böyle çok kalın olmayan bir ip tercih ettim. Şöyle bak göstereyim. Üstünde çok kalın durmasın diye. Bu kahve yerleri yine etamin ipiyle yaptım. Yani aslında ip önemli değil. Çok kalın olmadığı sürece. Şu açık renkleri de punch ipiyle yaptım. Siz de evinizde olan böyle ince bir ipi kullanabilirsiniz. Şimdi şuraya bir çiçek işleyeceğim. Böyle ipimi geçirdim. Bu şekilde arka tarafından ön tarafına geçirdim. Şöyle minik minik ilerleyeceğim. Şimdi şuraya yakın bir yerden tekrar ipimi çıkarıyorum. Ve gitmek istediğim tarafa doğru iğnemi batırdım. İpi çok çekmiyorum. Bu sefer e, ipi çok çektiğimde e, bu örgü de yamuluyor. O yüzden ipi olabildiğince serbest bırakmak lazım. Bu şekilde gözüküyor. Yani çok kolay. Siz de böyle şeyler işleyerek çok daha güzel hale getirebilirsiniz örgülerinizi. Ben şöyle dalına eğim veriyorum. Şu an.
Şöyle iç kısımdan çıkarırsanız daha düz bir görüntü olacaktır. Şurada minicik sarı bir ipim üste geldi. İsterseniz benim gibi şu şekilde iğneyle orayı yok edebilirsiniz. Ya da arka taraftan tekrar oranın üstünden bir kere daha geçebilirsiniz. Zaten arkası gözükmediği için ön kısım bizim için daha önemli. Bu şekilde dal kısmını bitirip çiçek kısmına geçeceğim. Şimdi bu kısmı bitirdim. Çiçek kısmına geçeceğim. Buradakinin aynısını yapacağım ben. Önce yine aynı şekilde yapıyorum. Sadece önce bir taslağını oluşturuyorum.
Bu şekilde etrafını giderek taslağımı oluşturuyorum. Şimdi çiçeğimin dış tarafını oluşturup içini işlemesini göstereceğim. Evet, ben kenar çizgilerimi oluşturdum. Hatta şura, şu an buradan biraz içinde doldurdum. Aynı şekilde içini dolduruyoruz. Hatta şöyle boşluk kalmayacak şekilde minik minik batırıp çıkarıyorum sadece. Ama bunları üst dalı bu tarafa doğru, yani aslında hepsini şu ortaya bakacak şekilde yapıyorum. Çünkü diğer türlü güzel gözükmüyor. Yani güzel bir görüntü olmuyor. Mesela arının yan olması bile hani daha hepsi aynı yöne olması daha güzel gösteriyor. Daha önce ben burayı hepsini büyük büyük almıştım. Ama güzel durmadı. Böyle minik e, işlemeler daha iyi oluyor duruş olarak. Yine üst taraftan alt tarafa doğru, bu tarafa doğru bakacak şekilde yönü. Yine şu şekilde de tabii olabilir. Bu şekilde şu ortaya kadar mesela dolduracağım. Bu arada içinize sinmeyen yerler olursa sonradan da düzeltebilirsiniz. Atıyorum buradan şurasını birazcık daha kalınlaştırayım ya da şurasını birazcık daha dolgunlaştırayım diyebilirsiniz. Buradan direkt bu tarafa da geçebilirim. Yani arkası çok kötü durmuyor bu şekilde. Zaten gözükmüyor. Yani ön tarafının nasıl daha güzel geliyorsa gözünüze o şekilde düzeltmeler yapabilirsiniz. Yani ilk seferde mükemmel olmayabilir. O yüzden sonrasındaki düzeltmelerle çok daha güzel oluyor.
Mesela şuradaki ben o sivri görüntüyü almak için şuradan bir daha batacağım. Ve dışa doğru bir çizgi daha yaptım. Yani daha iyi oluyor bu şekilde. Ben şu arıyı falan yapmak isterseniz diye şöyle yakın çekimden bir göstereceğim. Ekran resmi alabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu çiçeğimi. Bunun da bir tanesinin nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi üstüne. Şu yanları da az önce anlattığım gibi bu tarafa doğru batacağım. Yani hepsini şu ortaya toplayacağım. Gerçekten görüntüsünde çok önemli oluyor ipin yönü. Şimdi ben içini tamamen doldurup size şunun bir tanesini nasıl yapıldığını göstereceğim. Çünkü arı ve bu çiçek aynı şekilde yapılıyor. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Bitirip geleceğim. Bu şekilde motiflerim tamamlandı. İçini tamamen doldurdum. Gayet güzel oldu. Şimdi size şunun bir tanesinin yapımını göstereceğim. Bu diğerlerinden biraz farklı. Şöyle yakından göstereyim. Bunun için ipliğimi iğneme taktım. Şöyle iki kez düğümlüyorum ben. Ön tarafa gelmesin diye.
Hatta üç kere düğümledim. Şöyle şuraya bir tane gösterebilirim, yapabilirim. Aslında burası benim için yeterli. Sadece göstermek amaçlı yapacağım. Şuradan çıkardım ipimi ve bu şekli verip tutuyorum. Aynı yere değil ama hemen yanına iğnemi batırdım. Böyle çekiyorum. Böyle kalmasını istediğim için tam şuradan dip kısmına, dip kısmından iğneyle çıktım yukarıya doğru. Şimdi tekrardan arkanın en dibinden şöyle batıyorum. Bu şekilde oluşuyor. Şuraya bir tane daha yapabilirim. Yine buraya battım. Yuvarlağımı oluşturdum. En yakınından tekrardan aşağı doğru gidiyorum. Şöyle bu şekilde şu ikisini de eklemiş oldum. Videom bu kadardı. Son olarak hepsini şöyle yakından göstereyim. Ben böyle bir motif tercih ettim. Siz de kendi zevkinize göre istediğinizi işleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.